Arkadaşlar, hiç uzatmayacağım. Direkt Nulls Brawl oynayacağız. Produce. Bir sonraki videom bir shorts videosu olacak. P E S iki bin yirmi bir nasıl indirilir? Telefon indirmek. Ama dört gün sonra. Çünkü inmesine dört gün var, ben indirdim. Mortis oynayacak savaş topu. Hmm da savaş topu. Hmm, hmm, isimsiz adam çıktı bir tane. Hangi harita olsun, olursa olsun savaş topunda Mortis gider. Al, ağlama yazacağını yumuşak G ile alama oyna yazmış. Atacağım. Çok bekleme. Atarım yalnız, adımı değiştirdim. Down yaptım. Down'u az kişi bilir. Ah lan, öldü. Bizimki de üç seviye oldu yalnız. Hayır, aksesuar o değil değil mi? Değil değil mi? Değil mi? İnşallah. Şu an sadece vurabilir, aksesuar kalmadı. Alama oyna. Düşünsene bir, bir takım arkadaşım. Alama oyna. Neyse, bir, bir, bir sıfır şu an. Gol yesek de çok takmaz. Neyse, ben gerekeni yaptım. Bayağı bir uzaklaştırdım. Ama bayağı. Anlar mısın? Bayağı. Nasıl ölmüyorlar bunlar lan? <laughs> üç seviye Clancy var, öldüremiyoruz. Ben de beş bin altı yüz canlı adamı öldüremiyorum ya. Çok sağlıklı ya. Smegma. Sigma değil de Smegma. Evet, ben de Smegma'yı çok seviyorum. Öldür artık ya. Ben de öldüremiyorum ama sen öldürmen lazım. Bana niye veriyorsunuz o topu? Siz topunuzu. Şaka yapıyorum. Size demedim de yine de takım arkadaşlarıma veya karşı takıma, bilmediğin kişilere öyle şeyler demeyin. Ben diyorum sana lan, lafımı geri alıyorum.
E uzatmalar olduğunda sen neyi bok yiyeceksin? Kimseyi öldürmedim yalnız, çok az hasarım var. Durarak bir gol atarak sekize sıfır oynayarak maç kazandım. Çok kötü oynadım. sekiz kere ölmüşüm. Vay anasını. Harbi ya, sekiz kere ölmüşüm. Niye bu kadar fazla? Strese giriyorum şu. Hı. Yürü git. Yürüyün gidin, ağzına sıçacağım seni. Siz benim ağzıma sıçarsınız şu an ama. <laughs> Olsun. Ana kaçtım. Ben kaçtım, seni bilmem. Oğlum keşke önceden dalsaydım. Bin, çok az canı vardı. Binlerde falandı. Öldürün bakayım şunu. <gasps> Böyle ulti oldu oğlum, ne ara? İyi ki atmadı var ya. Hayır ya. Bir tane vursam var ya, bir tane. Öldü bari hiperli ulti. Aa oğlum sınırsız mı lan bu? Uf. Lan. Hayır ya. Ben hiperli ulti atsaydım çok salaklık olurdu. Hiperin başı gitti. Ama dört saatte de yani bir ulti atmıyorsun ha Mortis. Ulti de kimseye gitmedi. Ana çok fena kaybettik. Lan dursana kalede. Ağlıyorum şu an. Kimse hiç kimseyi öldürmemiş ki. Jesse on bir kişi öldürmüş abi. Bir saniye benim telefon çalıyor. Bir şey mi yaptım? <laughs> Bir şey mi oldu? Aa, Jesse'yi seçmişim. Niye söylemiyorsunuz o zaman? Hı.
Alo. yirmi dört canı. <laughs> Ya yirmi dört canı vardı oğlum. Çok iyi. Tuhaf kırılmış sandım. Bir an tadım kaçtı. Pip. Sonra ilk olsaydı Türkçe'de çok kötü bir anlama gelirdi. Merhaba. Hiçbir şey yapmıyorum ama her şeyi yapıyorum. Hı. D D D D D D. Attım ki. Daha doğrusu şöyle şekilde şekilde. Atamıyordum yalnız. Direkt hiper ultiyi sadece bunun için kullanacağım. Hı. Ben de keşke yeni kostümünü alsaydım Jessie'nin de. Bak Jessie alınca yıldız oyuncu oluyormuş. Bunu biliyor muydunuz? Bu video çok uzun olmaz. Snake Tohum YouTuber. Oraya bir tane vurdursam var ya bir tanesine. Hepsi çok dolaşıp geziyor. Çok fena hiper doldurulurdu orada Dyna falan olsaydı. Çok iyi. Gel lan buraya. Bastım vallahi bastım. Çok hızlı ışınlandı ya. Ben sizi öldüreceğim oğlum. Kafaya koydum. Aha öldürdüm. Brock'u öldürdüm. Ben şu Piper veya... Aha Piper öldürdüm. Yes. Salak ya. Salak vallahi salak. Bu sefer olamadım. Hızlı ver kararını. Kararını hızlı vermiyorlar diye ben tekrar basmıyorum. Bir Pedro, bir Pedre. R'de bitiyor. Aa! Aksesuarı uzaklaştırma değil. Ver lan topu bana.
Şimdi naneyi yemediniz mi lan? Ultim nasıl öldürüyor ama herkesi? Anam, ben de öldüm. Ulti harbiden ne yaptı lan az önce? <laughs> Burada kal. Tamam mı? Kimse bilmesin yerini. Hayır. Ama başka ulti de atamam. Kötü bir yanı da o. Çünkü başka ulti atsam bu gidecek. Seni çok seviyorum. <laughs> Veda konuşması. Veya ayrılık konuşması. Şu an ultim de olsa hiç sevinmem. <laughs> Bas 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 bas. Yeah! Herkesi öldürdüm. Ha. <laughs> Yaşasın. He, güzel bir yanı da var ki sadece ultiyle atabilirim topları. Güzel bir yanı bak. Artık gole gelseler atamayacaklar. Gelin gelin. Neye geliyorsunuz acaba? Gelin. Bir tane sallasam tutmadı. Oğlum sen hayırdır oğlum? Ne oluyor lan? Taretim belli olacak. Ne yapacağım? Ama gol atıyoruz. Ve belli olmuyor. Çünkü maç bitiyor. Abi biz gol atsaydık da bitecek. Neyse hiperim doluydu. Şu maç da bitsin. TikTok on iki. S T M R Steve. Çok değişik isimler ya. Ama Steve herhalde esporcuydu. <gasps> Ve köpek avladı. Duydunuz mu bilmiyorum.
Adımı YouTube Ares yapacaktım. Sonra da Türk bayrağı. Hayır. Ay hiperim doldu. Biliyorum çünkü ultimde olacağını da hiperim doldu. Meow. Vursa şimdi kendine gidecek. Salak ya. Yine öldürdü. Ben, benim çok fena S K Gaming aşkım var. Aha. Ne olursa olsun benim vazgeçilmezim. Ben alsaydım ya abi, hadi. Teşekkür ederim. Yolun bro. Yolun. Ya. Ya çok sinir bozucu şunun dondurması. Max kupa yapsam da yine de kötü şey. Hele bir gelin. Şimdi şey korkusu olacak. Popo korkusu. Şimdi atamam ki. Sana hayırdır, ne oluyor? Ne oluyor? O hiperliyken öyle. Bizimki de toksik. Hehe. Benimki iş başında gole gelemiyorlar. Aha burası kırık. Ulti atacaktım. Ulti atacaktım. Ama ki olmadı. Ha, gördüler şimdi, bunlar daha yeni gördüler. <laughs> Bitse bir tane daha var. Al. Yani şu an iki tane hiperli ultim var. <laughs> Çok iyi lan bu iş. Gelin öldürün, öldürebiliyorsunuz. Beni değil. Taretimi. Hayır. Buna yakalanmak hiç istemiyorum. Hiperlisine. Bir bitsin. Hı. Attın sen onu. Aksesuarım bitmiş. Aldık mı lan topu?
Vur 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 vur. Aferin. Çok iyi, çok iyi. Aa, bana artı on kupa geldi. Aa. <laughs> Tamam abi. Ahmet Muhsin. Şansıma bak ya. Aa, yeter ama lan. Bir şey seçiyoruz, çıkıyor adam. Ben Rico'da kalayım diyorum. Yeni aradığımız kişi Rico çıkıyor. Çok değişik, fütüristik. Ama aslında göründüğü kupadan daha fazla, sadece çok düştü. Aha, üçüne de değdi oğlum. Aferin o. Sizde oynamadığım tek maç kazanıyorum ulan. Random gücü. Gel gelebiliyorsan. <laughs> Abla şimdi biraz beklersen hiper ultisi geliyor. Bir sabret be. Ki hiper ultiyi de yolladık. At şimdi atabiliyorsan. Aksesuarım da var. Muk muk. Ah be. Bir de giriyormuş dedim. Ama şu duvardan sektirip atsaydım girerdi. Atın atın. Atabiliyorsanız. Öldüreceğim. Biliyorsunuz. Yani Rico ile benim taretim var. At lan. Atamıyorsun değil mi? Önüne geçelim. Can verseydim lan. Lan. Lan gidiyor. Lan git. Bir tane daha doğururum ki. Can basamıyorum. Yok. Olmuyor. Can basılmıyor. Neyse düzeltirim. Düzelteyim.
Tamam hadi yok kardeş. Bunun için hazıra basmalıyız. Hadi. Tamam yaparız bin kupa, ağlama hadi hazır ver. Senin bu başka harita aşkın ne lan? Savaş topu dışında her şey olur galiba. Sonra çıkıyorum. Hadi. Ya senin. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Topu ellemek yasak. Atılabiliyor mu? Atılabiliyor. Sadece gösteriliyormuş. Atamadım. Ahmet Muhsin. Öldürdüm. <laughs> Öldürdüm lan. Öldürdüm. Yaşasın. Atamayacaksınız ki. Szymanski. Öyle. Ultinin hakkını versin diye vurayım dedim. Oo, Stu tarafından ölüyordu. Miko kaleye yöneldi. Willy Will. Sen çık. Aha. Aha. Dolacak iperim. Ve ultim. Alın siz şunu, ben şuna biraz da can bas. Yeah! Doldu. Yaşasın. Şimdi herkesten gizli bir operasyon yapmam lazım. Hayır ya, açıkta yaptım. Ah be. Mikovi. Mikovi.
Kolsuzum. Ellerimi birbirime birleştiriyordum çünkü. Ama çimde olmasın isterdim ben. Gelecekler. Şu an zaten bittik şimdi. Çim yok. Resetlendi çim. Samuray. Sımr. Ele ele el ele. Ee, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz ve